Girdin havaya girdin dedim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Seninle ilgili çok büyük bir sorun olan yok. Dedim senden bir şikayet bildirmiyor kimseye dedim yani.
Herkes hoş geldiniz.
Bir şey yok dedim. Sen sakin ol dedim ya.
Bugün ne yapalım? Dur bir dakika, ne yapacaktık? Kurabiye toplayacaktık. Bayağı var, biriktiriyorum. Üstüm başım olacak.
Sana kaç kere söyleyeceğim onu alsana falan böyle Aybala.
Şimdi
Öbürü. O da sen de asistansın yani.
alayım şuradan bir tane şuradan.
Kıza böyle emrivaki konuşuyor.
İlk önce bunları toplayarak kazanmaya başladım.
Tamam mı? Bir kavga böyle bir o dayı hastama böyle tavrında konuşuyor, tamam mı? Aybala dedim. Sakin sakin dedim. Koridorda bir de böyle hasta alırken yapıyordu bunu, tamam mı?
Evet arkadaşlar, Craft girebilirsiniz.
Sakin dedim. Şimdi gitti odasına.
Güzel bir oyun. Önceki videoda vardı galiba, değil mi?
Ondan sonra geldi bir şey söyledi kıza gene. Ben de gittim yanına, hocası yanındaydı geldiğinde.
Önceki video duruyorsa duruyor.
Dedim ki Aybala dedim, burada dedim hanımlı konuşuyor.
Şimdi ikinciyi de topladım. Yeterli mi?
Emine diye konuşmak yok dedim.
Bir tane daha, iki tane toplayacağım.
Ben oynuyorum mesela şu anda.
Emine Hanım rica edeceksin dedim. Yap et diye konuşamazsın dedim.
Arkadaşlar şu an Craft güzel bir oyun, girebilirsiniz.
Yapar mısın? Emine bunu yapar mısın benim için? Şunu yapar mısın?
İki kişilik arkadaş oynayabilirsiniz ya da bir sürü kişiyle ve benzeri işte.
Hepimiz de böyle konuşuyor. Yap et böyle konuşma dedim lütfen dedim. Az önce aşağıda konuştuk biz bunları daha dedim ya. Zaten şikayetçi bu adam diyor.
Sonsuz açıyorum.
Siz gene aynı şeyleri yapıyorsunuz.
Evet.
Anlamıyor diyor. Kaç kere söyleyeceğim diyor. Ya ne demek anlamıyor?
Dur bakalım, gidelim.
Sen bir kere söyledin, ben duydum dedim. Ben kızın yanındayım, hastadayım onunla beraber dedim. Ne söylediğini duyuyorum ben senin dedim.
Bakalım. Alayım şuradakini.
O da duyuyor dedim. Üstüne gitme dedim ya. Öyle yapma dedim. Bir de bezdirmeye mi çalışıyorsunuz siz dedim yani böyle yaparak.
Arkadaşlar en son videoda gizli kutuları aradık. Onu da izleyebilirseniz sevinirim. Şimdi şehre gidelim arkadaşlar. Şimdi toplamaya devam ediyorum.
Sonra neymiş kız bizim aletimizi yıkamıyor boş olduğunda.
Gözüme bugün çarpan yere gidiyorum. Sonra oyuna gireceğiz.
Biz onun aletini yıkıyoruz. Siz kızın üstüne bu kadar giderseniz kız yıkamaz sizin aletinizi yani. İnsan gibi davranın, o da yapsın yani.
Hop burada. Bak ya da buradan çıkmayacağım ama. Şuradan alayım. Heh, böyle tam sayı olsun da iyi. Belli olur.
Bankodaki elemana da söylüyorum. Erkan Bey'le konuşacaktım. Bankodaki kadına söylüyorum, orada çalışan 9 senedir falan. Diyor ki akşam oldu ya herkes gerginleşiyorlar diyor, yoruldu falan.
Sinan gelsene oyuna.
Bir saniye işim var.
Ben dedim ki bu bir bahane mi sence dedim. Sen bunu haklı mı görüyorsun şimdi dedim.
Yarım yamalak bakamam buna. Kötü görünüyor.
Ondan sonra o da diyor ki haklı bir şey değil ama dedim ki böyle hastaların yanında bağırışma, çağırışma, böyle emretme dedim.
Arkadaşlar ismini değiştirdim.
Hiç güzel olmuyor, yakışık almıyor dedim Yanlış agresif davranışlar bunlar dedim böyle dedim.
Evet arkadaşlar şimdi geldim.
Ondan sonra diyor akşam oldu ya diyor, herkes yorgun ya diyor.
Sürpriz kutu etrafta yok.
Gerilmiştir ondan. Yok ya dedi.
İnelim.
Haklı yani dedi. Sen haklı mı buluyorsun dedim. Yok değil dedim.
Oo, neyse bunu alacağım, tamam.
O zaman dedi.
Neyse onları alabiliriz. İlk önce oyuna gireceğiz.
Ben gittim Erkan Bey'in odasına, Erkan Bey nerede dedim.
Oyun.
Çıktı o pazartesiye kadar yok.
Yuhuu.
İyiymiş dedim. Belli oldu ki herkesin niye bu kadar kendi kendine dayılandığı
Geliyor musun?
Şu işimi bitireyim.
dedim. Kameralar kapalı, arkamda hiçbir şey görmüyor tabii dedim.
Tamam. Arkadaşlar ben biraz başka bir oyundan bahsedeyim. Crazy Lance. Yeni kardeşim zırh almış, şu an çok kıskandım.
Robot zırhı. Arkamdan daireler çıkıyor. Ben bu
Böyle
Bir de doktorla
özelliği bilmiyordum.
uzun süre havada uçuyor ya.
hasta bakarken o kadar titreyerek gülme sesi geliyor ki.
Onu çok beğendim. Robotun zırhı.
Sonsuza kadar uçuyorum.
Konuşurken gülüyor böyle yani.
Hatta uçarak iş yapıyorum.
O kadar ses geliyor ki. Ya biraz sakin gül, biraz şey oldu mu yani böyle hani.
Ha harika. Evet arkadaşlar, kar topu kar yağsa da bizim buralara keşke ama yani.
Tamam tabii ki doktor sana bir şey sorar, hastayla ilgili hastayla sohbet edersin.
Şöyle bizim buralara kar yağsaydı bir kar yağ diye sevinmiştim.
Tamam ama ona cevap vermek zorundasın yani doktor böyle sana bir şey sorup sen böyle kalırsan doktor bozulur zaten yani ister istemez. Ama yani bu kadar aa diye sen gülme sesini de herkes duymak zorunda değil yani dışarıda.
Ya tek başımayım.
Du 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 du.
Hızlıca toplamam lazım.
Du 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 du. Deniz fenerleri yapıyorum. Kulemin aydınlık olmasını sağlıyorum.
Çabuk benim yanıma gelmen lazım. Yardımcı olman lazım. Şu an karşı takım benden çok ileride.
Gelirim gelirim.
Karşı takım bir de burayı fethedecek ya. Ay. Olmaz, hayır.
Deprem olmuş diyor. Baksana 5 bilmem kaç şeyde.
İnek, inek, inek buldum. Merhaba inekçik, ben işime
Hadi.
Yabancı
gidiyorum.
Arkadaşlar hava durumu tahmini olarak sis olan çok sis olan İç Anadolu bölgesi .com.
bilmem kaç kişi vefat etti.
Hayır, her tarafta sis var.
İç Anadolu bölgesi en çok sis olan yer.
Ben de inat yaptım. Bu kızı ezdirmeyeceğim.
Sis olmayan yer yok gibi görünüyor.
Gerçek söylüyorum bak yani. Ezdirmeyeceğim bu kızı. Çünkü o ikisi bir olup bunu şey yapmaya çalışıyorlar. Pasif duruma düşürmeye çalışıyorlar.
Aha da.
Bir şey bilmiyor. Hani böyle hep böyle böyle diyerek kızı bastırmaya çalışıyorlar.
Harika.
Ben bunu bugün onunla çalışınca daha çok fark ettim. Sürekli yanına gelip bir şey söylüyorlar ya kızın.
Aha da robot.
Doktoruyla çalış.
Bu benim büyük şans.
Yardımcı olmaya çalış.
Şimdi robotun yanına gideceğiz ilk önce şunu vurduktan sonra.
Bugün onu fark ettim. Hani dışarıdan fark ediyordum biraz ama bu kadarını fark etmiyordum yani. Bugün daha çok fark ettim. Kıza sulu göz ağlıyor falan diyorlar. Her şeye mızır diyor böyle çocuk gibi diyorlar. Kızın sen, hani bir yapısı var. Sen böyle böyle umursamaz, vurdum duymaz birisi olabilirsin. Ama o değil demek ki takıyor kafasına her şeyi.
Şimdi şuradan çıkalım. Buradan çıkmak istiyorum ama iyi buradan çıkmışlar.
Bir de kız büyük bunlardan.
Az alsam bile bana bir şey olmayacak.
Kız 31 yaşında bir kız yani.
Ay üf, buradan toplayacağım ya.
Onların hepsi ondan küçük.
De.
Abla diğer takım senden çok ileride.
Tamam bana ne, onlar iki kişi galiba.
Bir baksana.
Kız biraz daha böyle direkt yüzlü, cana yakın, anladın mı?
Tek tek orta alana git ikisi.
Onu da çekemiyorlar biraz böyle.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Aşı nasıl geldi?
Bin mi? Bin oldular. Aa robotu
Vallahi iyi.
Olsa vura vura
devir.
Aşı yaptırdık Ayşe.
kazanıyorlarmış.
Bir şey yok değil mi?
Ya her şey bulmuşlar burada.
Yok.
Ya biri.
Ha.
Vur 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 vur.
Zaten bugün, yarın bir şey olmazsa geçiyor zaten.
Oh. Ben vurdum, ben vurdum.
5 günde sürmüyor be anne.
Ne bileyim, ne yapacağım?
Benim kolum ağrımıştı sadece 2 gün.
Ya bak onlar iki kişiymiş de ama benden daha iyi yaptılar.
Ama ben çalıştığım için sürekli daha da çok şey ben hissetmişim tabii ki.
Bakalım bize ne kadar verecekmiş.
Hani elimde çalıştığım için sürekli daha çok hissetmiştim.
Bu kadar. Neyse iyi yani. Yani.
Ondan dolayı.
Zırh da almıyorum arkadaşlar.
Aşırı bir şey yok. Ben şunu gördüm,
Çok.
Karşı taraf iki kişilikmiş.
açtım.
Sen bankalarda şey var.
Bankalar benim abi.
Karşı taraf iki kişi mi?
Değil mi? Bize uçursunlar kızcağızı. Bayağı
Ha evet.
Ömür sen uyumadın mı bugün ha?
Uyudu.
Ha.
Neyse devam.
Sen yemedin mi? Uyudun
Yedim yedim.
Önemli olan kurabiye almak.
Yedim, eline sağlık.
Ne? 3 kişi miyiz?
Ne oldu?
Yok. Bir dakika ya, ben bu kadar fazla kişi görmedim.
Gene yandı.
Üç kişiyseniz karşı takımda da iki kişi vardır en az.
Ben patatesi koliyle getiremedim, kaldıramadım da poşete koydum getirdim ha.
Dursun şimdi. Yarın temizliğe geliyor kadınlar.
Neyse bakalım.
Poşete koydum getirdim oraya.
Ben yarın düşünüyorum Sinem.
Kalkıyorlar.
Yarın acaba ne olacak, ne bitecek?
Karşı taraf iki kere vurdu. Bu ne?
Ne veren bu şeyler?
Karşı taraf üç kişi olmasına rağmen daha çok vuruyor.
Vah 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 vah.
Ya biz bir seviye düşük bizde.
Sabah erken mi geliyorlar anne?
Saat 9'da geliyorlar ya. 9'da geliyorlar iki kişi.
Aa.
Bakalım gene iki kişi mi gelecekler? İki erkek geliyorlar.
Ya diğer arkadaşlar daha iyi topluyordur.
Bak.
Benim de çıkmam lazım dev robotun. Dev robotun çıkacağı yere.
Ya Dragon çıkar o.
Yine erken kalkıyorlar. Gidiyor kaldırırsın. Sen yarın gündüz gidiyorsun işte zaten.
Evet vur.
Ömür işe gidiyor.
Ay karşı takım yanımda, hayır.
Sabahtan mı gidiyor? İyi. Saat kaç işte?
Ay ay takıldım.
6'da.
Yedi eşyaları lazım mı?
Hadi.
Sonuncu kule. Ya uçalım.
Ne kahvaltı yaparsın tabii kadını.
Uçtu.
Masayı kaldırın, onlar geliyorlar kahvaltı yapıyorlar.
Ya dev robot çıktı. Puan kazanma şansı.
Çok erken çıkıyorlar. Sen teyze oturuyorsun ya.
Herkes burada mı?
Ne kadar nedir?
Herkes buraya mı geliyor?
Ha bu taraf.
Senin takımından herkes.
Neyse.
Siz boss halledin. Ben şu tuşlarla uğraşayım.
Neyse.
Diğer takımdan herkes
Sen gittin.
Çay kendi parası.
demek istedim.
Gebze.
Ay neyse.
Bizim takımdan, sizin takımdan da var, diğer takımdan da var.
Yemeğin kendi parası var. Ne diyorlar bana? Çaylı mı ne?
Hop. Bir robota vuralım yanımızdayken.
Kendi para.
Fıçık. Ay vuramadık ki.
İki erkek herhalde.
Nereye gitti o robot?
Geliyorlar.
Bıkşın bıkşın bıkşın. Ay.
Bak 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 bak. Adamlar böyle.
Hadi. Hizala.
Neyse gelen yemek yiyen gel. Oh, oh, hem de ne güzel oturduk hepsi.
Bu nasıl düzeldi bir ya? Ya biz de çok ilerideyiz. Onlar da ileride.
İyi.
Senin bu oğlanın istediği kadayıf da değilmiş.
Neymiş?
Kadayıf aldım. Bu değil diyor gene.
Heh. Ya neymiş?
Ay ben az yapan benmişim.
Ne bileyim babası pazar günü götürsün markete.
Ay ne kadar oldu acaba benimki?
Oradan baksın tadına hangisiymiş artık.
Ay
Markette de hiç görmüyordum ki.
40.
Neyse.
Nasıl bir şeyle anlat bakalım nasıl bir şeymiş.
Harika. Hadi devam.
Çok konuşmayayım, annem yoksa beni dövecek.
Kadayıf dolması istemiyorsun. Kadayıf dolmamız hazır.
Vallahi kral taçlı olan ben değilmişim sadece.
Dolapta yani. İstediğin an alabilirsin.
Vallahi herkes benim yüzümün, herkes benim kıyafetim.
Değil mi?
Kadayıfı ben yedim, sevdim de kadayıf da değilmiş.
Ayakkabılarım.
Nasıl anlamadım?
Tıpatıp aynı. Neyse eldiven var.
Kadayıfı sevdim, yedim de ablamınkini de yedim. Ablam çok tatlı olduğu için yiyemedi.
<laughs> İyi, afiyet olsun.
Evet yiyemedim işte.
Ama yine de benimkinin aynısı değil.
Neyse.
Aa, çok merak ettim vallahi seninkini.
Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Reklam izliyoruz. Reklam izlemeye gidiyoruz.
Ya pamuk şeker gibiydi, böyle beyaz beyaz böyle yapışık.
O bacağındaki şey var ya, üstün pişir onlar yavrum.
Beyaz beyaz yapışık şey ne olabilir?
Pamuk şekere benziyor.
Saat uykuda mı?
Pamuk şeker mi? Yok olamaz pamuk şeker yok ya. Özel.
Pamuk şekere benziyor diyorum zaten.
Uyuma uyuma çay demledim ha.
Arkadaşlar bu petten alan var mı? Hiç almayacağım ben.
Ben de şimdi
Hiç bakmıyorum ona. Kartopu çıktı zaten bana bir tane.
Ya kimse bu tatlıyı anlamıyor, yeter artık.
ayağındaki şeker yeri var ya.
100 yıl boyunca yiyemeyecek miyim ben bu tatlıyı?
Ay tatlı dev konu bir kapatsam.
Tamam video gidiyoruz.
Ay teşekkür ederim.
Ay anladık anladık. Al devam ettirme istersen. Ha, nerede bu?
Allah Allah. Amma yangın haberi.
Aradığım şey. Orada. Bu muydu? Robot, robot. Sen veriyordun reklamı. İşte bu veriyormuş. 3 reklam izleme bak hakkım var. Biliyorum. Tüm reklamları izleyeceğim.
9 kişi yapmış.
Bekleyin.
Kadar ısınanlara.
Evet arkadaşlar 2 tane izledim. Bir reklamım kaldı.
Neyse şeymiş, kalorifer değil mi şeyler?
Hediyemi açacağız arkadaşlar. Hediye açacağım. Şu hediyeyi.
İyi iyi, Allah güzeldi güzel.
Açıyorum. Ne çıkacak? Nasıl gelecekti?
Onun için taşınıyordu o.
Ay.
Ya ilk evi güzeldi.
4 elmas. Başka.
İlk evi güzeldi onun parkın karşısındaki.
Ciddiyim.
Çok güzeldi orası.
90. Harika.
Güzeldi ama benim kızım geldi, oğlum geldi, bir şey oldu neyse.
Muhteşem.
Hem giriş kattı.
Vay canına.
Çok güzeldi, çok
Evin düzeni de
Bu
kullanışlı,
güzeldi
masa
evet, evet.
yani.
Odalar da güzeldi. İyiydi de işte. Yavrucaklardan çıkmak mecburiyetinde kaldı.
ilginç. Neyse. Bir olmaya elmas şuraya bassam, bir ilerlesem. Hemen basasım var ya. 9 elmas bir şey.
Gizli kutu mu buldum?
Hayır.
Orada özel kıyafet bana çıktı.
Ya Ayşe bugün dikkatini çeken herkes daha kör oluyor.
Bana çıkacak bekle. Sen de gelsen özel kıyafeti bir göstersen üstümüze.
Kim arkası daha çok etkiledi bize.
Sinovac.
Hmm.
Peki şunun işim bitmek üzere, çok az kaldı.
Niye? Onu tercih etmişler ama.
Bak orası da olmasın, bak bak bak.
Ama herkes şu an şey diyor, Sinovac
Hmm.
Tamam abla.
Arkadaşlar şimdi
İşim çok az kaldı abla, hemen gelirim.
şey gibi diyorlar yani böyle hani Biontech'i bizim çocukluğumuzda o dönek aşıları oluyordu ya Mısır'dan işte şey,
Kardan adam ve yetime bir sürpriz yapmak isterim.
Hmm.
Ne alsam?
onun gibi bir aşı diyorlar yani.
Değil mi?
Çok güzel.
Bir de
Yatağa bayıldım.
BioNTech, BioNTech.
Ay bu çok güzel.
BioNTech işte niye şeyi seyrediyor diyor.
Ama sonra. Alışveriş sonra. Alışveriş için biriktiriyoruz.
Ya orada çok şeyliği yokmuş.
Hayır. Gidiyoruz.
Denen şeyi fazla değilmiş BioNTech kadar.
İstediğim oydu ama.
Abla senin kaç tane çam
BioNTech yapmıyor
Hı hı.
ağacın var?
yani. Gerçi çok şeyler.
555.
Yani şeyine bakıyorlar annesi bak.
Çamaç.
Hani böyle bir hastalık olup da önceden kızamık gibi bir
555.
555.
aşısı belirlenmiş bir hastalık olmadığı için bu.
Ha.
Tabii tabii.
Benim 700'lerde.
Tamam mı? İşte yurt dışındaki çoğu insanda denendi bu.
Müşteri zor.
Ama en çok BioNTech denenmiş mesela.
Geliyorum.
Tamam.
Ama Ömür sen de hangisinden yaptıracaksın?
Evet, Sinan'ın 12. dakikasında Sinan videoya geliyor.
Ömür onaylama için alamamış herhalde bugün.
Wow. Hadi bakalım, maç devam ediyor.
Buradan mı alıyorsun?
Ay Krafilans'a gidiyorum hala.
Niye ihmal ediyorsun bilmiyorum ya.
Şuradan bir kostüm bile almam ha. Buradan bir kostüm bile almayacağım.
Pazar günü olabilirim aslında. Ben niye almadım ki randevu?
Pazar günü oluyor mu ki? O gün şeyde oluyormuşsun ama.
Hastanede oluyorsun ya.
Hastaneye.
Ben de Tekirdağ'da olurum.
Bakalım.
Ne olacak?
Yarın Elif bile zaten hastanede.
Sen şu kostümlerden hiç denedin mi? Seni acayip uçuyormuş gibi yükseğe fırlatıyorlar.
Ama şimdi hemen 2 gün sonra, 2 gün sonraya vermezler.
Denemeyeceğim.
Kesin bir iki üç gün sonraya alırlar yani.
Uçuyormuş gibi. Bak uçtu daha demin ki. Ama yere düşüyorsun ama. Havada biraz kalıyorsun, düşüyorsun.
Şu hoşuma gitti ama onu almayacağım.
Al haftaya yaptır bari tarihi.
Ben ikisini de giydim. Bak.
Hmm.
Ağlıyor ama niye? Çok güzel bir kostümün var.
Pazar günü daha iyi olur belki.
Tabii tabii.
Galiba kostümle dışarı çıkamadığı için.
Buna foto çekinenler bile var.
Kadın baksana şey.
Bence bu kıyafeti giyip oyundan çıkabilseydik kıyafet istediğimiz kadar dolaşırdık.
Ya, aman anjiyo oldu ya. Emekçi
Oley!
Bug'ı olmalı bunun.
temizlik bakan kadın.
Bug'ı vardır hiç bilmem.
Onun burnundan yapmışlar ya, burnunun burası bozmuş.
Yok artık öyle bir bak varsa şampiyona şeker geliyor geliyor.
İkinci bir rapor aldılar ya, çalışmaya geldi laf etmişler.
Ya Sinan.
Tüm kostümleri alırız.
Ki Ayşe diyor iyilerdir, hoşlardır, burası iyidir, hoştur ama diyor, izin konusunda çok kötüler diyor.
Bir sürü kostümümüz olur. İstediğimiz zaman kostüm giyebiliriz.
Yani hastalıkmış,
Öyle tuhaf yani.
Çıkış diye yazmışlar bunu
cenazeymiş hiçbir şey dinlemiyorlar diyor.
Sen benim başına
tabelanın üstünde, çok güzel.
Ben de dedim ki sen 9
gelmiyor mu?
Bari bir maçı izleyeyim.
senedir buradayım diyorsun abla dedim. Bunların hiç gelmediği olmadım dedim hastayken şey olduğunda falan.
Aa. Daha dev boss çıkmamış.
Anam diyor bunlar domuz gibilerdir. Hasta da olmuyorlar Ayşe diyor. Vallahi öyle diyor. Şey diyor bunlar diyor. Sinem sen de bir öksürmeye başlamışsın. Takviye falan alakalı değil yani bu.
Ha, tamam anne. Bakalım bakalım tüm her yer gözüküyor bakayım.
Hasta da olsa burunları da aksa gelirler buraya diyor.
Ha. Kimse yok burada.
Kadın gelmedi bugün.
Hangisi?
Kadın karısı gelmedi.
Hani, hani maç devam ediyor.
Bazen geliyormuş bazen gelmiyormuş.
O erkek.
Dev boss çıkmadı hala.
Ya zaten geç geliyor.
Hep maçın bitmesini bekleyeceğim ben arkadaşlar.
Kendi arabasıyla saç, makyaj, full saçlar yapılmış.
Sizler şimdi görüşmek üzere.
Boy bu kadar, bu kadar topuklu giyince rahat edemeyeceğim bir şey.